Merhaba, ben Deniz, tanışmayanlarımız için bilinçaltı ve enerji uzmanıyım. Bugün seninle Yengeç Burcu'ndaki yeni ayı konuşacağız. Astrolog değilim, bunu her seferinde söylüyorum. Bu sadece benim gezegenlerdeki enerjilerin, enerjileri okuyup bunu kişisel hayatımıza, bilinçaltımıza, hayatımızı değiştirmeye nasıl kullanabiliriz? Bunları anlatmak, nacizane anlatmak istiyorum. Her bir anlatışın içerisinde kendine sorabileceğin sorular, nasıl aksiyonlar alabileceğini örneklendiriyorum. Eğer sen de dinlemek istersen buyur, aramıza hoş geldin. Şimdi Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ay var. Yeni ay nedir? Yeni ay tohum ekmek istediğimiz zamanlar. 6 aylık bir dilimi gösterir. Enerjisinin en yüksek olduğu 10-15 gündür. Sonrasında aslında 6 aylık bir tabiri caizse plan için attığımız tohumlardır. Yengeç Burcu'nda gerçekleşen bu yeni ay konular tamamen tabiri caizse bencillik üzerine ama iyi anlamda bencillik üzerine. Şimdi Yengeç Burcu nedir? Notlarıma da iyice bir bakayım. <sighs> Öz bakım, kendini sevme, bedenini sevme, duygularına izin verme, duygularını hissetme, hislerine güvenme, aile. Şimdi tabii ki hani işin daha derininde şu var. Yengeç Burcu'nda 7. mi 9. derecede mi öyle bir şey. Senin hangi astrolojik evine düşüyorsa o alanı aslında temsil ediyor. Ona uygun olarak kendin artık hani doğum saatini biliyorsan hesaplayıp onu oradan bulabilirsin. Aksi takdirde herkesi etkileyecek genel anlamda konuşmak gerekirse tamamen duygular üzerine. Zaten Yengeç Burcu'ndayız. Yengeç yeni ayı da var. Bir de biliyorsunuz bütün gezegenler sıra sıra peşi peşine dizildi. O yüzden yoğun duygular hissetmeniz çok normal. Hani tepki anlamında değil de böyle iç dünyanızla alakalı. Ben bu yeni ayı, Yengeç yeni ayını tam anlamıyla kendini yeniden keşfetmek, kendini yeniden şekillendirmek üzerine olduğunu düşünüyorum. Şu an sen bir heykeltıraşsın. Senin hayatın, senin bedenin ise şekil vermek istediğin materyal. Kendini bir mermer olarak görüyorsun, hamur olarak mı görüyorsun? Orası sana kalmış. Bu sebeple de bu zamanları iyi değerlendirmenizi rica edeceğim. Şimdi tabii ki burada Jüpiter'in bir sert açısı var deniyor ama bu hani iyi kötü bilmiyorum. Şöyle bilmiyorum. Kimisi bunu iyiye yorumluyor, kimisi negatife yorumluyor. Bu aslında birazcık dünyaya bakış açımızla da alakalı. Hani yorum yapan insanlar için konuşuyorum.
Ben şöyle yorumluyorum. Jüpiter her türlü büyüten, genişleten bir gezegen. Sert açı olduğu zaman bazı şeyleri abartabileceğimiz anlamına geliyor. Kişisel fikrim, eğitimini almadım. Çünkü o ciddi bir eğitim. Astroloji eğitim, hani bilgi anlamında çok yüklü bir bilgi. O sebeple tek hani diyeceğim şey, bazı konularda abartıya kaçabilirsiniz. Kendinizi frenlemeyi dikkat edin. Abartmayın. Her ne konuda olursa olsun abartmaya meyilli olabiliriz. Duygularımıza, düşüncelerimize, sevincimizde, üzüntümüzde, her neyse yani kişisel bakımımızda. Ben şimdi bunu dediğim gibi bu yeni ayı şey olarak görüyorum. Kendimizi sıfırdan inşa etmek, bakmak. O sebeple kendine dönüp bakman lazım. Hayallerine tekrar tekrar dönüp bakman lazım. Hayallerin nerede? Sen neredesin? Sen o hayallerindeki sen, her kimsen, her ne yapıyorsan, her nasıl alışkanlıkların varsa o yolculukta nerelere vardın? Neleri yapabilirsin, yapamazsın? Bütün bunları aslında oturup, düşünüp kendi kendine bir plan. Plandan kastım hayallerimdeki, şimdi kendi adıma konuşacağım. Hayallerimdeki Deniz ne yapıyor? Her zaman aynı örnekleri veriyorum. İnşallah sıkılmazsınız ama hani yeni yeni takip eden insanlar da olduğu için bu işin aslında çok büyük değil, çok küçük şeylerle başlayabileceğini aslında size örneklendirmek istiyorum. Su içmek, gece yatmadan önce gıda takviyelerimi almam, günlük yüz bakımımı yapmam, günde dişlerimi 2-3 defa fırçalamam gibi gibi küçük ama önemli, çünkü gelecekteki Deniz bunları rutininde yapıyor. Bunları benim şimdiki hayatıma yerleştirmem, bunları koymam çok önemli. O yüzden geleceğine bak. Tamam, hepimiz bir hayal kuruyoruz ama o hayalindeki sen şimdiki sen değilsin. Şimdiki sen olmuş olsaydın zaten o hayalini yaşardın. Oradaki inançların, düşüncelerin, bakış açın, hislerin, bütün bunları incelemen lazım. Tam bir detektif misali. Bu kişi kim? Ne yapıyor? Hani sana biri para vermiş olsaydı git şu kişiyi araştır, bak bakalım ne yapıyor dediği zaman bu ince ince araştırmayı, incelemeyi, soruşturmayı yapman gerekiyor. Buna bağlı olarak daha sonra aksiyon alabilirsin. Alman da gerekiyor zaten. Şimdi notlarıma bakıyorum bir şeyler unutmamak için. Yes. İhtiyaçlarını karşılama zamanı. Şimdi geriye dönüp baktığın zaman <clears throat> bu yılı nasıl geçirdin, nasıl yaptın, neler oldu, nelerini karşıladın ihtiyaç anlamında. Şimdi duygu, ne dedik? Bu mevsimde, bu önümüzdeki 6 ay boyunca özellikle bir de yengeç döneminde duygularımız, hislerimiz, iç dünyamız tabiri caizse hoparlörde, megafonda bize bağırıyor. Ne diyor?
Duygularımız ne diyor? Neye ihtiyacımız var? Ağlamaya mı, konuşmaya mı, yazmaya mı? Çünkü bazı insanlar mesela işte çok zor dönemindeyken o Harry Potter kitaplarını yazmıştı. J.K. Rowling. Yani bütün insan aslında bakarsanız böyle çok büyük yazarlar, büyük insanlar hayatlarının zor dönemlerinde aslında kendi dünyalarından kaçmak için yazarak kendine bir dünya tabiri caizse yaratıyorlar ve onun içerisindeki o dünyayı daha sonra dünyayla paylaşıyorlar ve patlıyor gidiyor. Ama sen ne diyor? Senin için ne diyor? Neler söylüyor? Neye ihtiyacı var? Bunları bir düşün. Kimimiz boya yaparız, çizeriz, kimimiz spor yaparız, rahatlarız, kimimiz temizlik yapar, rahatlarız, kimimiz organizasyon yaparız. Organizasyondan kastım evi organize etmekten bahsediyorum. Seyahatlere çıkabiliriz, arkadaşlarla buluşabiliriz, yediklerimize, içtiklerimize dikkat edebiliriz. Her neyse bu senin ihtiyacın, duygularını ifade etmek, kendini ifade etmek, ihtiyaçlarını karşılamak için bunları yapman, planlaman, günlük hayatını rutinine sokman için mükemmel zamanlar. Başka bakalım neler demişiz. Yes. Aynı dediklerimi yazmışım. Bedenim şu an ne hissediyor? Beynim hangi düşünceleri düşünüyor şu anki döneminle alakalı? Çünkü Jüpiter'de sert açı olduğu için abartma durumları olur ya, acaba abartıyor muyum diye bir dönüp bakmak lazım. Hissettiğin duygular bir olay içerisinde bir kişiyle beraberken bu duygular, çünkü bazen hani sinir, üzüntü, kıskançlık, bu tarz hani daha çok böyle negatif olarak adlandırdığımız ama gayri diğer insani olan duygularda bu duygu bana ne anlatıyor? Ben neden bu duyguyu hissediyorum? Bu kişi neden beni sinir ediyor? Çünkü orada aslında sinir olduğun kişi o değil. Sinir olduğun bir durum var. Ya belki kendine sinir oluyorsundur, sessizliğine sinir oluyorsundur, güçsüzlüğüne sinir oluyorsundur gibi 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 yani bir sürü şey olabilir. Neye sinirleniyorsun? Bu duygu yoğunluğu arasında bugün mesela neye şükrettin? Ben olsam özellikle her gün tabii ki yani aslında bunu keşke her gün yapabilsek ama özellikle bu yengeç döneminde şükür, bol bol şükür, nelere şükrediyorsun? Günlük hayatında ben kendimi ne yaparsam daha çok sevebilirim? Sevgimi arttırabilirim, öz bakımımı arttırabilirim, öz saygımı arttırabilirim. Neler yaparsam ya da yapmazsam. O da bir seçenek. Çünkü bazen bazı şeyleri istemeyerek de yapıyor olabiliriz. Bunları yapmayı bıraksam acaba kendim hakkındaki düşüncelerim nasıl değişir? Kalbine bakınca, dinleyince, hissedince kalbin sana ne diyor? Çünkü yengeç dönemi yani kalp, aşk, sevgiyle alakalı. Ama kalbini duyabilmek için de bir korku denizi, bir anksiyete oluşturan, bir endişe oluşturan bir Beyninde bir sis gibi bir deniz var diyeyim. O denizi aşmak gerekiyor. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Ya sağlam adımlarla yürüyeceksin, onları dinlemeden, ya yüzmeyi öğreneceksin. Ha, orada mısın? Okey deyip yine de devam edebileceksin. Önemli olan odaklanmak. Beynindeki o gereksiz, negatif sesleri susturup kalbim ne diyor? Elini de kalbine koyarsan odaklanman daha da kolay oluyor. Çünkü kalp atışına, ya kalp atışına odaklan, pıt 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 pıt. Nefesine odaklanabilirsin. Yavaş yavaş nefes alıp sinir sistemini rahatlatırsan burnumuzdan 6 saniye nefes al, 6 saniye tut, 8 saniyede sanki bir pipeti üflüyorcasına yavaş yavaş üfle. Sinir sistemini rahatlat ve kalbine odaklan. Kalbin sana ne diyor, ne demek istiyor, neleri yap ya da yapma diyor, nelere odaklan diyor, artık yeter dediği konular ne, bravo, alkış yaptığı konular ne, bunları bir düşün. Bir de şöyle bir durum var. Bu hani adına ben ritüel diyeceğim ama bir ritüel değil. Daha çok bilinçaltımızı kodlamak üzerine bir örnek vereceğim, bir alıştırma vereceğim. Hayallerini yaz. Neler yaşamak istiyorsan onları yaz. Hayallerini duygu dünyanla beraber, şu an çok müsaitiz bunun için, hissederek yaz. Ne istiyorsan yaz. Sınırsız yaz. Çünkü dediğim gibi Jüpiter hani iyi kötü fark etmiyor, bir açısı var. Büyütür. Hayallerini de büyütür. Güzel bir şey. Bunları yaz bir kağıda. Yazdın mı hepsini? İstediğin kadar yaz. Sayfalarca yaz. Hiç önemli değil. Bir bardak su al. O yazdığın kağıdı o hislerle beraber içine oku. Suyun içine oku. Ben şu an olumlama olarak söylüyorum. Bunu günlük hayatınızda olumlama olarak yapabilirsiniz. Ben çok başarılıyım. Ben çok güzelim. Para bana her gün rahatlıkla geliyor. İşlerimi rahatlıkla halledebiliyorum. İşlerimi başarıyla tamamlıyorum. Sonra gidiyorsunuz. O suyu içiyorsunuz. Tamam, bu hem enerjik anlamda doğru bir şey. Enerjiyle, titreşimle onları buna yüklüyorsun ve onu daha sonra içiyorsun. Bedenine o enerji dağılıyor. Ama bilinçaltı için de bu çok önemli. Bilinçaltını, çünkü bilinçaltında gerçek, hayal, yalan diye bir şey yok. Neyse o. Bilgi varsa o bilgi vardır yani.
O sebeple o bilgilerin sana geldiğini ve ona inandığın algısı, direkt olarak ona inanırsan bu var. Bunu bir üst seviyeye çıkartmak istersen, küvetiniz varsa, banyonuz varsa, dağılmayan bir mürekkeple yazdıysanız o suyun içine de koyabilirsiniz onu. Biraz güller, işte ne bileyim ben lavantalar, böyle güzel şımartın kendinizi ya. Gerçekten şımartın yani. Yengeçteyiz ya, suyla uğraşmak, oynamak o sebeple güzel. Bunları yapabilirsiniz. Başka neler yapabilirsiniz? Güzel enerjiler. Yani bol bol rahatlamak için, kendinizi sevmek için, iç dünyanızı güzelleştirmek için, istediğiniz şekilde inşa etmek için, onarmak için, bakım için çok güzel zamanlar. Çok güzel zamanlar. Ben şimdi buradan çıkıp hikayelerimde bir de Instagram'da takip etmiyorsanız direkt benim adımı yazın. Denis Tunca, sonu S ile Deniz'in, Denis Tunca. Hikayelerimde daha önceden bir paylaştığım bir Reels var. Aynen bu işte suyla alakalı hayatına çekim yasasını kullanarak neler çekebilirsin onu da bir paylaşacağım. Onu da kontrol etmenizi, bakmanızı tavsiye ederim. Evet. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Beni takip etmiyorsanız takip edin. Bir dakika aşkım, bitiyor.
Sıkıldı.
Tamam. Takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yorumlarınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.